Çevreyi Kurtarma Planı. Ege ve dedesi pazar günü erken saatlerde taze balık almak üzere limandaki balıkçıları dolaşmaya başladılar. Balıkçılar gece ve sabah erken yakaladıkları balıkların sergilemeye başlamışlardı. Bazı balıkçılar ise daha henüz dönmemişti. Balıkçıların insanların yemeleri için yakaladıkları balıklar rengarenk ve çeşitli büyüklüklerdeydi. Balıkçılar yakaladıkları balıkları satarak ailelerinin geçinmelerini sağlıyorlardı. Çiftçiler nasıl tarlasına ürünleri dikip yetiştirdikten sonra hasat edip satarak geçimini sağlıyorsa, balıkçılar da tarlaya benzettikleri denizlerde balık yakalayarak nafakalarını çıkarmaya çalışıyorlardı. Sahir Bey Ege'ye tezgahlardaki balıkları tek tek tanıtıyordu. Balıkların cinsleri, nasıl yakalandıkları ve nasıl pişireceklerini anlatıyordu. Balıkçı tezgahında karagöz, mercan, levrek, lüfer, barbunya, kefal, kırlangıç, me- melanur, mırmır, kupa, istar, istavrit, sardalye, gümüş balıkları ile doluydu. Akşama balık yemeği planlamışlardı. Misafirleri de gelecekti. Ege irili ufaklı balıkların adlarını aklında tutmaya çalışıyordu. Balık tezgahlarında ayrıca ıstakoz, yengeç, karides gibi kabuklu deniz canlılarının yanında ahtapot, kalamar gibi kafadan bacaklı denen deniz canlıları da satılıyordu. Sahir Bey torununa satın alacağı balığın tazeliğinin nasıl anlaşılacağını anlatıyordu. Bak Ege, satın alacağın balığın gözleri parlak olmalı. Eğer balığın gözleri dokun, Donuklaşmışsa bayatlamış demektir. Ayrıca taze balığın derisi rengi parlak olur. En önemlisi de taze balıkların solungacıları pembe olur. Solungaçları beyazlaşmaya başlamışsa veya açık kahverengi gibi görünüm almışsa yine bayatlamış demektir. Ege dedesinin balık satın almadan almadan oyalandığını fark etti. Denizde yeni gelecek balıkçılar ve getirecekleri balıklar için oyalandığını düşündü. Fakat dedesi aniden kar değiştirdi. Hadi gel balıklarımızı alalım ama bu sefer balıkları sen seçeceksin dedi. Dede sen varken ben nasıl balık seçerim? Sen en iyisini bilirsin. Peki o zaman birlikte karar verelim, tamam mı? Ege ile dedesi birlikte akşam yemeğinde yiyecekleri balıkları alıp temizlettiler. Ege balıklar temizlenirken diğer balıkçıların konuşmalarına kulak misafir olmuştu. Canavar bu gece yine ağlarımı mahvetti. Ağlarıma yakalanmış balıklarımı yemiş. Bir denk gelsem tüfekle vuracağım şu canavarı. Ege dedesine, dedeciğim bizim denizlerde yaşayan canavarlar var mı? Canavar da nereden çıktı şimdi Ege? Dede balıkçılar öyle söylüyor. Canavar ağlarındaki balıkları yemiş. Balıkçılar canavar dedikleri yunus balığı yavrum, bazen ağlara yakalanmış balıkları yerler. Aslında denizin gerçek sahibi onlar. Yunus balıkları gerçekten zararsızdır. Hatta balıkçılara yardım bile ederler. Ege heyecanla evet dedeciğim, yunus balıkları zararsızdır. Balıkçılara yardım ederler. Demek yunus balıkları balıkçılara yardım ettiğini biliyorsun. Evet dede, iyi biliyorum. Ege birden sustu. Neredeyse olan biteni anlatıverecekti. Sonra kendini toparlayıp devam etti. Balıkçılar yunus balıklarını kendilerine yararlı olduğunu bilmiyorlar mı? Bilmez olurlar mı? Yunus balıkları beslenmek için küçük bir balıkları kıyıya doğru yönlendirirler. Balıklar kıyıya gelince balıkçıların ağlarına ve oltalarına takılır. Böylece bol balık yakalarlar. Sevimli ve yararlı yunus balıkları niye canavar diyorlar o zaman?
Hepsi senin gibi bilgili değil. Balık sürülerini kovalarken bazen yunus balıkları da balıkçıların ağlarına takılır. Yunus balıkları büyük balıklar oldukları için balık ağları yırtılır. Balıkçılar da ağları yırtılıp zarar gördükleri için yunus balıklarına canavar diyorlar. Fakat yunus balığı ağlara bilerek zarar vermiyor, zarar vermiyorlar ki. Haklısın, yunus balıkları bilerek hiçbir şeye kimseye zarar vermezler. Onlar da karınlarını doyurmak, kendi dünyalarında özgürce dolaşmak istiyorlar. Biz onlara ait dünyayı balıkçı ağlarıyla doldurup onların özgürlüklerini kısıtlıyoruz. Akşam yemeği için alınan balıklar temizlenip torbaya konulmuştu. Balıkçıya seslenerek dede ile torunun konuşmalarını böldü. Sahir Bey, balıklar hazır, afiyet olsun. Teşekkür ederim Bekir Baba, ellerine sağlık. Sahir Bey, senin torununla konuşmalarınıza kulak verdim de çocuk çok haklı. Biz eskiden onların dünyasında müdahale etmez, rızkımızı kazanmak için denizleri talan etmezdik. Şimdiki gençler dediği gibi denizi talan ediyorlar. Gelecek nesiller bizim bildiğimiz balıkları sadece kitaplarda görecekler. Nasreddin Hoca'nın fıkrasındaki gibi bindikleri dalı kesiyorlar. Beyim, bunları gençlere anlatamıyoruz. Çok para kazanma hırsıyla büyük küçük demeden ne varsa yakalamaya çalışıyorlar. Ağları boy, boyunu uzat, uzattılar, tekneleri ne büyüttüler. Bugünkü rızkımız yakaladık, Allah bereket versin dedikleri yok. Denizi kirletmemiz de ca, ca, cabası Bekir Baba, elimizde geçen denize atıyoruz. Ege, Bekir amca, naylon torbalar da denizi kirletiyor ama ne yazık ki sen de sattığın balıkları naylon poşete koyuyorsun diye sitem etti.
Bekir Baba biraz bozuldu. Haklısın be çocuk. Biz hata yapıyoruz. İhsan Bey şu balık poşetini bana geri verdi. Balıkları eskiden olduğu gibi kese kağıdına koyayım. Şuralarda eskiden kalma kese kağıtları olacaktı. Sahir Bey naylon balık poşetini yaşlı balıkçı Bekir Baba'ya uzattı. Balıkları naylon poşetten çıkarıp kese kağıdına koyarken aferin sana çocuk, söz veriyorum bir daha naylon poşet kullanmayacağım. Sahir Bey de torununu çevreyi korumaya duyarlı olmasından çok mutlu olmuştu. Aferin Ege, sizler bilinçsizce yok edilen dünyamızı koruyacaksınız. Bu davranışından dolayı çok mutlu oldum. Bekir amca sana teşekkür ederim ama sadece senin naylon poşet kullanmaman yeterli olmaz. Sanırım diğer esnaflar da kullanmazsa daha iyi olur. Tamam be çocuk, ben diğer arkadaşlara da söylerim. Balıkları alıp eve dönerlerken Ege'nin beyninde şimşekler çaktı. Yeni bir fikir aklına gelmişti. Hemen dedesiyle paylaşmak istedi. Dedeciğim, bize yardımcı olur musunuz? Tabii yardımcı olurum. Ne için, kimlere yardımcı olacağım? Doğru, önce ne için yardım istediğimi söylemeliydim. Ben arkadaşlarımla birlikte bakkal, market, tuhafiyeci, kırtasiye, kısaca bütün esnafları naylon poşet kullanmama konusunda bilgilendirsek, böylece naylon poşet kullanımını önlesek nasıl olur? Bravo, çok iyi olur. Ben de size memnuniyetle yardımcı olurum. Yaşa dede, çok teşekkür ederim. Ben hemen arkadaşlarımı yanına gidip haber vereyim. Dur yavrum, daha çok erken, birçok arkadaşın henüz uyuyordur. Hele bir eve gidelim, kahvaltımızı yapalım. Sonra arkadaşlarınla buluşursun. Ege'nin canı biraz sıkıldı olsun be. Onları, ben onları kaldırırım.
Dur acele etme, bak şimdi benim de aklıma yeni bir fikir geldi. Söyle dedeciğim, ne geldi? Bak eve gidip kahvaltımızı yapalım, sonra ben aklımdan geleni sana anlatacağım. Ege'nin heyecanı yine kayboluvermişti. Hiç konuşmadan eve geldiler. Babaannesi her zaman olduğu gibi iştah açıcı kahvaltı sofrası hazırlamıştı. Hemen kahvaltı masasına oturdular. Ege zaman kaybetmek zaman kaybetmemek istercesine hızlı hızlı yemeğine başladı. Sahir Bey Nuray Hanım'a göz kırpıp seninki çok acıkmış herhalde. Baksana aç kurtlar gibi yiyor. Nuray Hanım Ege'nin yemek yiyişine baktı. Ben torunumu bilirim, çok acıktığından değil, yine acelesi vardır. Ya bir yere gidecektir ya da bir şey yapmak için plan yapmıştır. Hem de ne planlar bir bilsen Nuray Hanım. O zaman anlatın da bilelim. Ege konuşmaları duymasına rağmen cevap vermeden yemeğe devam ediyordu. Bütün kasabayı çevreye duyarlı olma, olma deniz kirliliği konusunda bilgilendirmeye kalktı. Çok iyi yapmış. Çok da haklı. Nereden çıktı bu konu? Balıkçı Bekir Baba'yı bile naylon poşet kullanmama konusunda uyardı. Ege ağzındaki lokmayı yutar yutmaz dedi, benimle dalga geçmiyorsunuz değil mi? Olur mu öyle şey, seninle gurur duyuyorum. Bak kahvaltımı bitirdim. Bitirdim. Haydi bakalım sıra sende. Aklına gelen düşünceyi söyle. Evet, ben diyorum ki bu zor bir iş, gel bu işten vazgeçelim. Yapma dede. Sen değil misin her türlü zorlukların üzerinden gitmeliyiz diyen, sana da hiç şaka yapmaya gelmiyor. Hemen cevabı yapıştırıyorsun. Esas aklıma gelen sen arkadaşlarım ve ben hep beraber belediye başkanına gitsek yaşasın, harika olur. Belediye başkanı da işin içine katarsak İyi bir kampanya olur. E ben ne güne duruyorum? Beyler, bana aranızda yer yok mu? Olmaz mı babaanneciğim? Sen de bütün kadınları bilgilendirirsin. En çok alışveriş yapan sizlersiniz. Size naylon poşette bir ürün veren esnafa naylon poşet istemediğinizi söylersiniz. Çok yakışa Ege, benim akıllı torunum. Ben önce eski fileyi bir bulayım. File yine babaanne. Fileyi değil file. Eskiden yani naylon poşet kullanılmadan önce esnaf aldıklarımızı bir kağıda sarar veya kese kağıdına koyar verirdi. Biz de bu aldıklarımızı pamuk ipliğinden yapılmış balık ağı gibi örülmüş torbalarımıza koyar eve getirirdik. Bu çok iyiymiş babaanne. File kullanmayı neden bıraktınız bilmem ki, herhalde naylon poşet kullanmak kolayımıza geldi. File kullanmak zor mu? Yok oğlum, zor değil. Petrol üreticilerinin işi sanırım. Her şeyden para kazanma istekleri içindir sanırım. Haydi babaanne, önce fileyi bul, sonra hazırlan da gidelim ama ben önce Deniz'e ve mahalledeki arkadaşlarıma haber vereyim. Ege yemek masasından aceleyle kalktı. Kaşığını kalktı. Mutfağa giderken kendi tabağını, çatalını ve kaşığını götürdü. Bahçe kapısında koşarak çıkarken dişlerimi fırçalamayı unutmadım diye seslendi. Yarım saat içinde Sahir Bey'in kapısının önünde onlarca çocuk, bir o kadar da kadın birikmişti. Ege'nin konuyu anlattığı hemen hemen herkes bu kampanyayı çok olumlu bulmuştu. Kalabalık bir grup halinde belediye binasına doğru yürümeye başladılar. Tabii en önde Ege, babaannesi, dedesi ve en yakın arkadaşı Deniz yürüyordu. Yolda ilerlerken bu kalabalık grubu görenler ne olduğunu merak edip soruyor. Konuyu öğrenince bir kısmı onlara katılıyor, bir kısmı da yürekten desteklediklerini söylüyordu. Kalabalık olumlu bir davranışa katkı sağlamanın kıvrancıyla yerlerken meydana geldiler. Çoluklu çocuklu grup neredeyse yüz kişi kadar olmuştu. Belediye binasının önünde Sahir Bey bu kadar kişiyi belediye başkanına misafir etmesinin mümkün olmadığını söyledi. Gruptakiler Ege ve ailesinin belediye başkanı ile görüşmesinin daha uygun olacağını söylediler. Sahir Bey, Nuray Hanım, Ege, Den Ege, Deniz ve birkaç arkadaşı belediye başkanının yanına gittiler. Belediye başkanının odasına giderken Deniz Ege'ye aşk olsun Ege, bana bu konuyu daha önce niye söylemedin? Ben senin en samimi arkadaşın değil miyim diye sitem etti. İnan daha önceden böyle bir düşünce aklıma gelmemişti. Sabah erken balı sabah erken balık, balık satın alırken birdenbire aklıma geliverdi dedi. Belediye başkanı onları kapıda karşıladı. Sabahın erken saatlerinde. Kalabalığın sesini duymuş ve merak etmişti. Onları odasına misafir etti. Ege konuyu ve yapılması gerekenleri anlattı. Belediye başkanından kendilerine yardımcı ve destek olmasını istedi. Belediye başkanı bu kampanya düşüncesini çok yerinde buldu. Turistik beldelerin plajları ve denizleri bu kampanya ile daha temiz olacaktı. Ege'yi bu düşüncesinden dolayı kutladı. Kampanyaya destek verenlere de teşekkür etti. Belediye başkanı konuyu belediyenin hoparlöründen anons ederek duyuracağını, bu konuyla ilgili afişler yaptıracağını sözünü verdi. Konuyu duyan ilçe kaymakamı Ege'yi makamına davet ederek çevreye duyarlılığın nedeniyle kutlayıp teşekkür etti. O da elinden gelen yardım yapmaya söz verdi. O günden başlayarak belediye hoparlöründen anonslar yapıldı. Ertesi gün hazırlatılan afişler çocuklar bir şenlik havası içinde bütün dükkanların görünür yerlerine astılar. Esnaf da bu işe gönülden katıldı. Bir hafta içinde esnaf naylon poşet kullanımını terk etti. Satılık ürünlerini bir kağıt Ambalaja sarıyor ya da kese kağıdına koyup veriyorlardı. Bir hafta içinde yerel gazete ve televizyonların konuya geniş yer verdi. Ege ile ve arkadaşları ile röportajlar yaptılar. Bir hafta sonra ulusal medya temsilcileri kasabaya gelip röportajlar yapıp bu olumlu çalışmayı bütün ülkeye duyurdular. Ege ve arkadaşları bir anda ülkede tanınır hale gelmişlerdi. Çocuklar çok mutluydular. Birkaç gün sonra yedi sekiz çocuk plajda oturuyorlardı. Bir hafta boyunca koşuşturmuşlardı. Dinlenip eğlenmek için eğlenmek haklarıydı. Deniz ayağa kalktı arkadaşlar. Ege'den sonra benim de aklıma bir fikir geldi. Çocuklar hemen heyecanlandılar. İçlerinden biri bu fikrin anlatmayacak mısın? Ne yapacağız? Bizler naylon poşet kullanımını sonlandırdık fakat hala eskiden kullanıp atılmış naylon poşetler ve şişeler sahillerimizde, yol kenarlarında duruyor. Belediye görevlileri de bunları bir anda toparlayamaz. Haydi bir kampanya daha yapıp çevremizi temizleyelim. Deniz'i dikkatle dinleyen çocuklar hep bir ağızdan yaşasın diye sev- sevindiler. İçlerinden biri eskiden bir söz varmış. Herkes kapısının önünü temizlerse bütün şehir tertemiz olur derlermiş Ege. Doğru, bu sözü ben de duymuştum. Bir diğeri ne duruyoruz? Hem, hemen şimdi başlayalım. Çocuklar hemen harekete geçtiler. Topladıkları naylon poşetleri, şişeleri çöp kutularına doldurdular. Belediyenin görevlilerine haber vererek çöplerin atılmasını sağladılar. Bu çalışmaları kasabalıya yayıldı. Kadın, erkek, büyük küçük herkes nerede bir atık görse yerden alıp en yakın çöp kutusuna atıyorlardı. Bu kampanyayı da günlerce devam etti. Kasabanın etrafında, yol kenarında, deniz kıyılarında bir çöp görmek mümkün değildi.
Ayrıca eski alışkanlıklar etrafa çöp atanların da nazikçe uyarıyorlardı. Bir gün belediye hoparlöründen bir anons yapıldı. Belediye başkanı kasabanın bütün çocuklarının belediyenin önündeki meydanda öğleden sonra saat on beşte toplanmaları için çağırıyordu. Çocuklar ve ailesi, aileleri çok merak etmişlerdi. Öğleden sonra med- meydanda yüzlerce çocuk ve büyük toplanmıştı. Meydan için bayram günü gibi süslenmişti. Herkes belediye başkanının çocukları neden topladığını merak ediyordu. Belediye başkanı ve ilçe kaymakamı birlikte meydana geldiler. Belediye başkanı başta Ege ve Deniz olmak üzere hepsine bir teşekkür konuşması yaptı. Çevre temizliği, doğaya duyarlılıklarından dolayı kutladı. Bir Kızılderili atasözü "Biz doğayı miras değil emanet aldık" ile konuşmasını tamamladı. İlçe kaymakamı da konuşmasını çocukları ülke çapında örnek davranışları ve çabaları nedeniyle kutladı. Konuşmaların sonunda Ege ve Deniz'e düşünceleri ve çalışmaları nedeniyle birer anı plaketi verildi. Ayrıca bütün çocuklar çevre gönüllüsü rozeti ile birlikte çeşitli hediyeler verildi. Çocuklar da doğayı korumak ve çevreyi temiz tutmak konusunda daha duyarlı olacakları konusunda söz verdiler. Ege ve Deniz çevre sorunları ile ilgilenmekten badem ve yunus balıklarını unutmuşlardı. Çabaları biraz da onlar için de bir sonraki gün badem ve yunus balıkları ile beraber vakit geçirmek üzere anlaştılar. Ertesi gün pırıl pırıl bir gökyüzü, kıpırtısız bir deniz onları bekliyordu. İki arkadaş denize yüzüp kumsalda bir süre güneşlendiler. Plajın tenha bir yerinde Badem'i çağırmayı düşündüler. Ege kıyıdan deniz kabuğunu öttürdü. Hava çok sıcaktı. Badem'i beklerken biraz yüzdüler. Bir süre sonra Badem ve yavrusu Köpük yanlarına gelmişti. Badem, "Ege, Deniz, yaklaşık on beş gündür yoğun bir kampanya yaptığınızı biliyorum. Deniz içinde Ki kirlilik azaldı. Deniz can altındaki canlar yaşamlarını olumsuz etkileyen naylon poşetlerin kullanılmamasını çok olumlu oldu. Bunun için sizlere teşekkür ederim. Deniz bu dünya hepimizin, herkes üzerinde düşen görevi yapmalı. Dünyamızı kirletmeye hakkımız yok. Bu üzerimize düşen görevi yaptık. Ege, sadece deniz iç, içindeki kirlilik değil, cadde ve sokaklardaki yol kenarlarındaki naylon atık kirliliği yok denecek kadar azaldı. Köpük ince ve tiz sesiyle. Bir keresinde denizin içinde gördüğüm bir naylon poşette oynamaya başlamıştım. Başımı naylonun içine soktuğumda nefes alamadım, boğuluyordum. Annem naylonu ısırıp başımdan çıkarmasaydı ölebilirdim. Ege ve Deniz bir süre badem ve köküp, köpük ile dalıp deniz dibine dolaştılar. Çok kısa bir süre olmasına rağmen denizin dibini temizlendiğini gördüler. Yaptıkları çalışmaya bir kere daha mutlu oldular.